Evet arkadaşlar, şimdi Manavgat'tan Sivas'a geldik. Sivas'ta gözlemeci Gülhan abla var. Ona sürpriz yapacağız. Geleceğim dedi, inanmadı. Şimdi bekliyor, gireceğim içeriye. Gel bakalım Gülhan ablaya bir baskın yapak. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Gülhan ablacığım.
Sağ olasın. hoş geldiniz.
Ben sana gelirim dedim Manavgat'tan ama sen inanmadın.
Geldiniz, Evet, geldiniz, geldiniz, hoş geldiniz. Ama sizi bekledik, demek ki geldiniz. Sözünüzün erisiniz.
Ben geleceğim dedim mi gelirim abla.
Gözlemelere geldiniz.
Aynen. Veri baklarım hazır mı?
Hazır.
Oho, sıcacık, sıcacık.
Aradım. Patateslerim Ya, aynen, aynen. Onu istiyorsan onu da verebilirim hemen sıcacık sıcacık.
Maşallah. Oh,
Mustafa Bey. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ta Antalya Manavgat'tan geldiniz.
Ablacım, ablacım senin için kaç kilometre?
Şeref verdiniz.
730 kilometre yol geldim abla.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her zaman bekleriz.
Beraber de ya.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar Sivas'ta süper. Bakın Velibaklara bakın, gözlemelere bakın.
Tereyağı.
Çiçekli Mahallesi'nde bak Şok Market var. Onun karşısı bilir. Gelin buraya. Heh,
Sizlere de afiyet olsun.
aynen.
Teşekkür ederim.